Hepinize merhaba. Suna Erdoğan YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size yeni tasarım lif modellerini gösteriyorum. Göstereceğim. Böyle kese lif modeliyle başlayalım. Çok güzel oldu. Gerçekten örmenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Şöyle ağız kısmında göstereyim. Rahatlıkla eliniz girecektir. Boşlukta kalıyor. Böyle çok kullanışlı oldu. Şöyle uzun lif modelim var. Takım olarak bu şekilde yapabilirsiniz. Hemen karesini de göstereyim. Karesi de bu şekilde. Üçünü takım yapabilirsiniz. Kenarlarını yeşil giderseniz böyle takım olacaktır. Aynı kenar ayısı da yapabilirsiniz diğerleri gibi. Ve hemen diğerlerine geçelim. Bu şekilde çok güzel bir modelim var. Bu da yeni tasarım. Tasarım bana ait bir model. Böyle takım yapabilirsiniz yeşil örerek böyle. Uzunu da yine aynı şekilde takım yapabilirsiniz. Hemen diğerini göstermek istiyorum. Yine yeni bir model. Kalan ipleriniz varsa değerlendirebilirsiniz. Burası düz tarafı. Kalan iplerinizi değerlendirebilirsiniz. Böyle güzel bir model. Arkası da böyle. Diğer bir modelim yuvarlak yıldızlı bir model. Bu da çok güzel oldu gerçekten. Bu şekilde. Ve kare bir model. Böyle yakından da göstereyim. Bu şekilde yeni modellerim. Kanalıma abone olup videolarıma beğen simgesine basarak bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.